Altınordu Belediyesi'nin vatandaşlardan büyük beğeni ve takdir toplayan Açık Hava Sinema Günleri, “Börü” filminin gösterimiyle başladı. Altınordu Belediyesi'nin Akyazı sahilinde bulunan ücretsiz otopark alanında saat yirmi birde başlayan açık havada sinema gösterimine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Affettim şeytana uysan da affettim.
Börüyü seçmeleri daha güzel. En azından Türk milletine Türk'ün anlamını göstermiş olurlar. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi ki düzenlemiş bunu. Hani bizi bir araya getirmek, Türk milletini bir araya getirmek için iyi ki düzenlemiş. Teşekkürler her şey için. Sizi çok seviyoruz.
Gurbetçiyiz. Gebze'de yaşıyoruz. Buraya tatil için geldik. Her şey için teşekkürler ve ilk defa katılıyoruz. İnşallah her şey gönlümüzce olur. Teşekkür ederiz. Aşkın Bey'e çok teşekkür ederiz. Hayırlı geceler diliyoruz.
Etkinlik güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum ve çok güzel Börü filmi çok güzel, çok sevdiğim bir filmdi. Ee, bu da Aşkın Tören'e çok teşekkür ediyorum. Oradan buradan kendisine sevgilerimi yolluyorum.
Bu etkinlik güzel olmuş yani gençler için, büyükler için falan. Ee, buradan da Aşkın Tören'e teşekkür ederiz. Ee, filmler falan da güzel. Geçen sene de düzenlenmişti. Hoş bir şey. Sevdim bunu.
Aşkın Tören'e çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik. Ee, değişiklik oluyor çocuklar için de bizim için de. Teşekkürler.
Aşkın Tören'e çok teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik kurduğu için. Güzel, eğlenceli. Her yıl düzenlemesini istiyoruz. Güzel, eğlenceli, çok iyi. Her şey için teşekkür ederiz Aşkın Tören.
Zaten yazın canımız sıkılıyor. Okulda yok. Böyle eğlenceli bir şey oldu işte. Aşkın Başkanım, çok teşekkür ederiz.